Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. İyi seyirler. Oradalar oradan.
Aa gördüm gördüm. Oğlum düştüm ben ya. Abi nasıl gördü beni?
Geliyor iki kişiler ama.
Beni gör beni.
Sessiz. Öldü bir. Full dead.
Tamam beni kaldırabiliyor musun?
Bana sıkıyor bir saniye.
Geldim dibine kadar geldim.
Neredesin?
Kapının oradayım, kapının orada. Solundayım.
Kanka.
Solundayım bak solundayım.
Bir saniye. Kaçıyor.
Orayı kes kes.
Kaçıyor mu? Kaçıyor. Kaldırayım seni. Neredesin? Hah.
Bilmiyorum. Öndeyim öndeyim.
Kaçıyor. Kaçtı oğlum o adam.
Kaçtıysa koşacağız peşinden.
Sen bak. Sen, al. Sen bak ben lootlayayım.
Nereye kaçtın?
O tarafa doğru. Sol tarafa doğru. Elar.
Aldın mı?
Hı hı. Onu lootladım.
Oğlum canım yok.
Al sana full gear atayım gel.
At orada drop mu?
Oğlum o adam nereye kaçtı ya? Al.
Can yok mu can can?
Var var var. Tamam mısın?
Tamam.
O nereye kaçtı?
Eller oynuyorsan peşine at bana.
Onun full seti vardı. Al.
Şu taşı cover aldık mı önümüzdeki bitti. Aa sağda sağda sağda. Sağda çık. Sağ sağ sağ. Biraz sıkıyorum. Bayağı ha tamam böyle. Lootluyorum canım az.
Lootla.
Oğlum 20 canım kaldı lan. 100 canım var. Aa birini daha kesmiş Ferhat burada. O da full gear herhalde.
Nerede?
Neler aldım? Ananı satayım Ferhat.
Şaka mısın? Geliyorum, gelmiyorum ben. Hızlı ol, evi buralarda.
Gel gel. Bekle.
Sen çık daha. Elar al çık daha.
Tamam. Baksana adamın lootunu salmış buraya. Kestiği adamın. Hoy. Ben çıktım.
Silahını aldın mı Elar'ın adamı?
Aldım aldım aldım. Tutuyorum ben seni.
Oğlum bu ne?
Berat adamın üstü full doluydu. Ben çektim şu anda. Bekliyorum seni.
Yatak atamıyor mu?
110.
Yatak.
Lan yürü oğlum bırak yeter.
Dur oğlum şunları da alayım. Burada kapı ikinci yeri var. Bandajı at. Flashlight at. Şunu al.
Full gear aldım siyah full gear'ı.
Şehe aldım. Mantarı saldık tamam.
Botu motu at istiyorsan. Çok da gerek yok. Evde bot dolu. Can yok.
Geliyor mu?
Gel geldi geldi geldi.
Öldü.
Öldü bir.
Yerdeyim. Kaldır beni.
Rushlıyor.
Canım yok. Bir yandan kaldır beni.
Öldüm. 8x'i çıkarıyordu. Evden gelmemiz lazım. Arkadaşı full dead değil.
Neyle geleceğiz?
Ha, dibinde yatan var.
Abi çok büyük var.
Aa, senden el bombasını aldım. Attım, olmadı. Tam dibinde yatağın varmış. Arkadaşını kaldırmaya gidiyor abi. Şansa bak ya. Bak şuna gidiyorum ben. Sen dur. Bana bir set.
Aa dur dur. Onu satayım. Bayağı loot'un duruyor.
Senin silahın yerde, silahın.
Aa senin loot'un duruyor lan.
Bak senin silahın. Aa, bak elar aldım.
Nerede benim loot'um?
Kanka onların da üstü fulldü galiba. Bak şuradan geliyor sesler. Bir gidelim oraya. Sen lootla her şeyi.
Ha sadece benim lootumu çekebilmiş.
Lootlasana. Bak mermiler var.
Kanka çekemiyorum ki ben de her şeyi.
Harika.
Baksana burada burada.
Tamam aldım ben.
Burada. Aa tam ters ters. Öldüm Thompson'a, öldüm Thompson'a.
Gördüm.
Gel gel.
Öldü.
Sen mi neler?
Evet.
Bekle geliyorum.
Yakın yatağım vardı.
İki kare uzakta. Kanka hepsini alamayabilirim.
Ben alırım. Ha, rufta adam.
DB MB kaldı.
Tamam ben geçeyim.
Çıkar çık.
Thompson'ı aldın mı?
Aldım Thompson'ı.
Think back. Heh. Yürü.
Bak burada da ben bir adam kestim. Tamam, beni çektim. Koş.
Yürü yürü.
Gidelim. Soldan gel, soldan gel, soldan gel.
Bir daha be. Ananı satayım. Ölüyorum. Şırıngan var mı? 8 can.
Tamam sen çık.
13 can.
Çık yerden.
Bana sıkıyorlar.
Çık ben seni tuttum. Aa Yarota geldi.
Flashlight'ım yok. Gördüm.
Nerede?
Altta. Dağın altından geliyor. Öldüm. Milletim. Beni lootlamaya gelecek.
Öldü ha.
Geliyor. Abi çıkacağız ya. Roof'tan sıkıyor hala. Korkma. Geldim ben.
Sen mi geldin?
Aha. Ya dikenini. Ay Yaroto var. Acil dibinde.
Öldü.
Kaldır beni. Onlar rushlıyor o zaman. Silahları falan al kaç bence. Al.
Üstüm full.
Tamam.
Kaçamam.
Nasıl?
Sessiz ol. Ben keserim bunları. Sen git loot'una git.
Oğlum diken var orada full. Şurada bir yerde. Ha.
Hadi oğlum.
Aldım ben. Bu kadar herhalde. Kaçıyoruz değil mi?
Bir de adamın üstünde vardı.
Kanks al.
Seni kesen adamı.
Al sen şunları. Al. Al.
Alamam kanka, fullüm diyorum ya. Full olmasam seninkini alırım kaçarım zaten.
Dur. Mermileri şuraya at. Onlar rushlıyor kanka. Mermilerin başında dur. Hah.
Bak tam üstesine.
Silah.
<laughs> Ben silahını aldım.
Silah yok.
Sen üstteki seti meti al.
Ha geliyor bak. Geliyor geliyor kaç.
Aa.
Oğlum sen enayi misin flashlight yakıyorsun?
Sıkıntı yok. Kaç.
Ben 556'ları nereye attım? Tabancalar. Neyse gelir onu buluruz sabah.
Sen gir, onları bulamazlar ya. İşte hazmat ben onu lootladım da.
Thompson'ını kestim.
Set met vardı.
Yarı aldım.
Senin lootun nerede lan cesedin?
MP5 aldım.
Neden? Sen cesedin nerede?
Şurada bir tabanca atmıştım. Hah. Altta hemen o seni busladığım yerde. Tabanca mermilerini de aldım.
Ya sen çok güzel iş yapacağız da.
Geldim ben. Dur ben bakayım istersen bekle. Ben bakayım sonra sen atla. Bir bekle diyorum. Benle beraber geliyorsun.
<laughs> Öldün mü sen? Aa baba aa açtı açtı.
Açtı açtı. Açtı açtı. Dur.
Naked.
İki kişiler iki kişiler. Kaçıyorlar lan. Ha. Bak kaçıyorlar Ozan. Daha doğru kaçıyorlar.
Sık.
Bekle.
Ha! Yanlış yere attım roketi.
Allah senin belanı. Ne?
Sıkıyor bana.
Göremiyorum adam bu arada.
Adam daha. Biri öldü. Öldü mü? İki body. Roket artı iki body. Düştü o herhalde. Düştü düştü. Berat artık hadi bir şeyler yap.
Tamam. Sen mi koşuyorsun?
Kanka.
Öldü o da. Double.
Tamam. Bu da öldü.
Tamam.
Oho man.
Evleri yakın, evleri yakın.
Bekle. Kendimi toparlayayım ilk önce. AK aldım. Şaka yapıyorum. Geldim.
Göğüslü al, yürü.
Elleri niye bıraktın? Elleri niye bıraktın? Geri
Al al al.
Mermi lazım bana.
Al arkama attım.
556 at.
Atamadım.
Oha.
<laughs> Savaş. Savaş başladı Ozan. Kırıyorum. Nice.
Oo tamam getir. Beylama bey. Oğlum işte görüyor musun? Kalbi temiz insanım. Hemen attım patladı. Ba ba ba. Heh.
Ben gideyim istersen dur. Trap olabilir. Nice.
Ne yapmış oğlum bunlar ya? <laughs> Allah'ım ya. Oha.
Yeter, çek çek çek. Yürü.
Hadi yürü gidelim artık.
İki kapısı var ha. 8 seçim.
10. Yeter yeter yeter.
Ona
Aha. Bak kırıldı.
TC.
Oo iyi lan.
TC kapı atalım onu.
Bakın kapı var mı burada bir yerde?
Aslında AK'ler geliyor. 2 seçim. Güzel.
Zarardayız ya. Bayağı zarardayız.
Çık. BT kaldı. Rush'ta mı öyle?
Allah.
Burada hepsi.
Herif ya.
Aldı.
Vuramadım lan. Vurdun mu?
Ozan ben vurdum da sen
Beni yiyecek gibi ya. Vurdum abi ya.
atladı. Launchları eve götüreyim mi?
Yok yok ya, adam gelir. Sıkar sıkar.
50 çıkıyor oğlum.
Al götür. Aa gel, ÇNRS roketi falan filan çıktı burada.
HQ.
Oo C4 güzel. İyi iyidir.
ÇNRS atak Ozan yanımızdaki beyze.
Bakalım kanka.
Go.
Aldın değil mi bütün bu tarafı?
Aldım aldım.
Aa önümüzde önümüzde. Şeye bak.
Neyle?
Öldü.
Tamam, oğlum ben niye devamlı getiremedim onu?
Öldü de.
Enline bizi görecek.
Elline de bizi ben tutuyorum onu. Dur.
Gidiyorum evin arkasına geçeceğim.
Öldü. Elline.
Helal. Gidiyorum tam şeye, hazmata.
Lootla şey.
AK fullcüler, AK'ler sıkıyor lan.
Aynen. Sana değil değil mi?
Yok.
Aa ölüyorum. Double yedi.
Ses var. Ölme. Ölme.
Gördüm, keseceğim.
3-4 body vurdum. 2-3 body hatta.
Öldü. Öldü öldü.
Öldü o.
Full gear bu arada.
Hı hı. Sol aç, sola git sen. Sola git. Ben dağın sağından gidiyorum.
Bir dakika. Elline bakacak. Şırıngam bitti. Loot'la Elline bakmıyor.
Enline'ı kesiyor musun?
Bakmıyor Elline. Bakıyor.
Full
Loot'la onu.
Tutuyorum.
Bir dakika. Adamlar geliyor. Geldi.
Nerede? Neredeler?
Öldü bir. Öldü iki.
O da öldü. Ben kayıtta değilim ya bu sıralar işte. Bekle.
Thompson'ı lootladım.
Hazmatı lootladın mı?
Hı hı. Sen misin?
Benim arkandaki benim. <clears throat>
AK aldım. Thompson aldım. Loot'la diğerine gidelim. Loot'la onda gidelim.
Dur gidelim.
Ana sakin.
Aa taret var.
Aa 50 can.
Ölmedi değil mi?
50 yerse. Aa, hala sıkıyor lan taret.
Tamam ben çıktım. Allah'ım şansa bak. Aa! Daha burada taret var. Öldüm. Düştüm Berat. Full detim.
Yapacağım hiçbir şey yok kanka.
Dur bekle. Ben gelip almaya çalışıyorum.
Silencer yiyorum. Nereden yiyorum? La ölüyorum. Öldüm.
Yemin et.
Vallahi.
Abi şaka gibi bu taretler ne ya?
Ne? Scantis statis. Aa karakol.
Bir şey yap. Evde bot var.
Öldü biri.
He, beyaz set mi full?
Evet evet.
Tamam.
Full dead yapıyorum. Full dead. Bir kişi mi?
Bir daha var, bir daha var, ikiler.
İki. Onu unutla sen istersen.
Burada bir yerde o da kanka, gördüm öbürünü.
Taş surda olabilir mi?
Yok şurada değil.
Tek kişi ben tek ses aldım ha.
Kanka yok yok. İkiler eminim. Aa onlar bizi kes. Aa burada bak. Berat beni gör beni gör. Hah.
Gördüm şu an adamı. Seni görüyorum da adamı göremiyorum zaten. Aldın herhalde her şeyini.
Aldım adamı.
3 body.
Önümde mi direkt?
Yo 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 kaçtı. O loot yaptığın dağın altına kaçtı. Sen gel, aldıysan o full seti her şeyini.
Aldım aldım. Aldım. Öldü kanka.
Öldü. Öldü, gördüm.
Tut alıyorum canım çok az. Heh.